Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modeli nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı hem kolay hem de çok hızlı ilerleyen ve çok güzel bir model. Birçok alanda kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, bluz, bebek ürünleri, daha kalın iplerle de güzel örtüler yapabilirsiniz. Yatak örtüleri, koltuk örtüleri, şallar yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Modelimin zeminini zincirle yapıyorum. Zincir üzerine kuracağız modelimizi. Yapacağım ürün kadar ben zincir çekeceğim. Benim için bu kadar yeterli zincir sayısı. Hemen arkasındaki zincirimin üstüne bir tane sık iğne yapıyorum ve geri dönüyoruz. Modelimizi kurmaya başlıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere tekrar bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir. bir, iki, üç, dördüncü zincirime aynı şekilde bir trabzan, üç zincir, bir trabzan yapıyorum. üç tane zincir yaptım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime sık iğne ile batıyorum ve sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz. Sıra sonuna geldim. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincirime sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Bu boşluğun içine, yani bu üç tane zincirimin üstüne üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki tane zincir çektim. Aynı yere tekrar üç adet trabzan yapıyoruz.
Bir tane zincir çekiyorum araya. Yine aynı şekilde buraya üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki tane zincir çekiyorum. Tekrar üç adet trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çektim. üç tane trabzan, iki tane zincir, üç trabzan ile dolduruyorum bu boşluğu. Araya bir tane zincir. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bir tane zincir. Sık iğnemin üstüne trabzan ile sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip geri dönüyorum. Buraya iki tane zincirimin üstüne bir trabzan, bir, iki, üç zincir, bir trabzan yapıyorum. Modelimiz için tekrar zemin oluşturuyoruz. Tekrar modelimizi kurmaya başlıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Buraya sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki tane zincirimin üstüne bir trabzan, üç zincir, bir trabzan yapıyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Buradaki bir tane zincirimin üstüne sık iğne ile batıyorum. Tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı şekilde bir trabzan, üç zincir, bir trabzan yapıyoruz. üç zincir çekip bir tane zincirimin üstüne bu şekilde tutturuyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Zincirimin üstüne sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip geri dönüyorum. Tekrar burayı aynı şekilde dolduruyoruz. üç tane trabzan, iki zincir, üç trabzan.
Araya aynı şekilde bir tane zincir. Yine aynı şekilde üç tane trabzan, iki zincir, üç trabzan. Ve bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Sıra sonuna geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Sık iğnemin üstüne trabzanımı sabitliyorum. Modelimiz bir iki sıradan oluşmakta kurulumu ve birbirini tekrarlayan sıralı halde giden bir tığişi modeli. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Ben modelimi biraz daha ilerlettim, daha iyi anlamanız için. Yapımı çok kolay ve çok basit ve çok güzel bir model. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.